Arkadaşlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Saat on beş kırk dokuzda kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haberle karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, bugün faiz kararı ile birlikte Borsa İstanbul'da biraz daha farklı bir senaryo bekleniyordu ama on bin puanın üzerine tamamlamak ve paralel kapatmak günü önemliydi. Saat on beş kırk dokuzda Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını bizlere duyurdu. Sözleşme imzalanması hakkında Borsa İstanbul önemli şirketlerinden Aselsan. Evet, güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil bu. S T M Savunma Teknolojileri Mühendisliği ve Ticaret Anonim Şirketi şirketin cirosunu olumlu etkileyecek otuz altı milyon yedi yüz bin avro değerinde büyük bir anlaşma. Evet, Aselsan ile S T M arasında deniz platformlarına yönelik radar, elektronik harp, elektrooptik haberleşme, seyyar sefer ve silah sistemlerinin tedarik kapsamında toplam tutarı otuz altı milyon yedi yüz bin avro olan sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi sekiz yılları arasında yapılacaktır diyor. Evet, e, S T M Savunma Teknoloji Mühendisliği Ticaret Anonim Şirketi'nin otuz altı milyon yedi yüz bin euroluk bir alışı söz konusu Aselsan'dan. Aselsan bu anlaşmaları sıkça yapıyor zaten arkadaşlar. Önemli olan karlılık ve ciro. Burada e, şirketin karlılığı ve cirosunun oranları çok çok önemli. Yoksa hissenin şimdi uçması gerekiyordu ama fazla bir hareket gördüğünüz gibi göremiyoruz. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.